Gamer kardeşlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öldüğün karakteri seç challenge oynayacağız.
Mesela biz El Primo'yuz. Ee, mesela Pam'e öldük tek hesaplaşmada. Biz kendi Pam'imizi seçeceğiz. Ama diyelim ki bizi mesela bir Leon öldürdü, Crow öldürdü. Yani bizde olmayan bir karakter öldürdü. O zaman biz de direkt aynı karakterle devam edeceğiz. Veya o da olabilir.
Veya gazı öldük. Veya birinci oldu. Birinci olduysak istediğimiz karakteri seçiyoruz.
Aynen. Hadi e, önce bir mega kutumuzu açalım. Hadi inşallah karakter çıkar bir.
Islak
Yok. Islak yapma.
yapacağım.
Yap. Dokun.
Hadi.
beş yazdı.
Beş. Aga be.
Bence ıslatmasaydın keşke.
Ama onun bir önemi yok bence.
Yani.
Neyse.
Biz hemen videoya geçelim. En başta istediğimiz...
Biz boğuyu aldık arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttuk.
Aynen. Dün <laughs> dün sadece ben.
Bayağı bir fazla.
Tabii yani sadece kendi kastığım kupayı söylüyorum. Yani Hasan Hüseyin de kastı. Sadece ben dört yüz kupa kastım bu için. Canlı yayın yapmayı düşündük ama yine yapamadık. Bu oya kadar kasma. Olsun, hadi hemen tek hesaplaşmaya gir başla.
Bilo kendi hesabımıza geçelim mi?
Yok yok. Burada oynayalım.
Hem onda daha çok karakter var.
Olsun ama burada yok yok buradaki.
Geçelim. Birazcık bundan kasalım. Sonra da aynen.
Aynen ikisinden de yaparız. Hadi.
İlk önce ben bu yok ya da şeyle başlayacağım. Hmm.
Pam.
Ben
En iyisi Pam.
aynen pembe. Ay savaş topuna girdim.
Olsun. Savaş topu. Aa, savaş topu yalnız sayılmayacak.
Olsun. Kaybedersek ortadaki adamın adamı seçeceğiz.
Yıldız oyuncuyu.
Bu aynen.
Tabii kaybedersek.
Aynen. Arkadaş Frank'le Shelly.
Kazanırsak. Shelly o kadar da iyi değil ama.
Ama Frank
Dipte en iyi. Rakipte Akıncı bu. Bull. Dynamike. Tamam biz kaybettik.
aynen. <laughs>
Hmm.
Um,
Yıldız oyuncu bana Dynamike,
bana
Dynamike ya da Bo olacak gibi geliyor.
aynen.
Tamam, biz kaybettik. O net.
Aynen. Yan hesap olduğu için öyle iyi karakterler de yok. Gerçi Destansı Pam var ama. Zaten Pam'le de oynadı, oynuyoruz.
Hı. Bakalım yıl... Bence bu. Dynamike.
Dynamike. Dynamike olarak ya Dynamike tekte nasıl olacak ya?
Dynamike hemen seçelim. Tek. Aga be. Karanlık geçitten mi oynasam? Bence bundan oynayayım.
Yok ya. Onlar eksi falan da yeriz birden. Karanlık geçitte oyna.
Tamam. İnşallah güzel geçer.
Yani bak oradaki mesela Barley'i
Aslında bu şey, Alaşağıda gelen harita benim çok sevdiğim bir harita. Gel buraya. Oo.
Jessie'yi aldım. Üç yüklüsün yani. O dört kişi kaldı. Ama yani Nani var. Crow öldü. Bak Gale var. Ne bileyim başka kim var?
Neredeyse üç bin vuran bir Dynamike var. Hatta üç bin vuran. Daha çok vuran bir Dynamike var.
on yüklü.
Bum.
Nani ile hesaplaşmaya.
İkimiz de bayağı bir fazla vuruyoruz. Şöyle ben şuraya pısayım. Ama bir de Nani'nin canı da az. Yürüyüşe bak.
Öldün öldün. Dön, canlı doldu.
Ya yaşlı yaşlı me- hızlı mermilerden kaçıyorum.
Uy, çok fena vurdu.
Nani yok. Dynamike'la <laughs> devam ediyoruz.
Hayır ya.
Evet, evet. <laughs> Hayır.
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 Hayır. <laughs> Dynamike. Şeysi geliyor. İnek geliyor, kaç. Saldır şimdi. İneğin
Arkadaşlar yarın evimize dönüyoruz.
memleketimiz Kars'a. Orada Halil'le yine yani arkadaşlar bilin ki yarın video gelmeyecek. Yani
O kesin.
onu ben önceden bir söyleyeyim.
Poco yalnız. Iı. Ay, ultiyi
Aga be. Poco. En azından Dynamite'den kurtulduk ha. Ama Poco da.
Poco daha kötü. <laughs>
Aynen.
Ay.
Poco'nun ben şu özelliğini çok seviyorum. Böyle biriyle kapışırken böyle dip dibe ya da uzaktan falan vururken böyle bir anda ulti kullanıyor. Rakiptekini rakibi hemen alıyor.
Canı azken.
Yani
Mesela bak bu Dynamike. Hem atıcı. Bak az önce de Dynamike'tı. Dynamike'tık. Poco bizi aldı. Bu sefer de biz Poco olarak bir Dynamike aldık. Şimdi on beş yıl sonra kutu. Hepsine vuruyor.
yoksa ehe.
Hepsine tek tek vursak Penny'den uzak dur ha. Bir alt, altınları çok fena vuruyor.
Hı hı.
Bizim bizim için o bin dört yüz vuruyor Poco. İyi oldu şimdi. Oy. Ultimiz de var. Artık ölümcül bir Poco'yuz.
Ülömcül.
Ne?
Ülömcül.
Ana.
Adam da anlamadı.
Ölümcül.
Ülömcül ne? <clears throat>
Tamam, adama tek atarsın. Da kaçtı. Kaçtı hain.
Hain. Hain ne?
Boğa. Kurban Bayramı haini. <laughs> Gitarla keseceğiz onu, boğayı. Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nda biz ne yapmıştık?
Yine kestik.
Hayır hayır. Gerçekte değil. Video çekmiştik ama videoda ne yapmıştık? Onun şu anda yalnız.
Oy sen beni mi öldüreceksin?
Vallahi alır.
Oy oy.
Ciddi söyleyeyim. Dibine gelirse alır. Ha, bak koş tek atarsın. Hı.
Çok güzel.
Evet.
<laughs> Birinci olduk.
Tekrar öyle Poco ile birinci olduk. <laughs> Ben diyordum Poco daha kötü.
Bir sıra yükseldik.
Aynen.
Hmm, eşit seviyeyiz.
Bir Poco daha. İkimizin canı da beş.
Eşit.
O Piper'dan uzak dur.
Arkadaş olmak istiyor.
<laughs> iki iki alınca hemen bir arkadaşlık istekleri gelmeye başladı. Ulti.
Yemezler pipet. Ben acı Piper'a pipet diyorum. Piper pipet.
Deli Brock ulti kullandı şeyine. Kutuya. Aha. Hadi be, çekti seni.
Aga be. Üç, üç. Olsun üçüncülük.
Jackie yok bizde. <laughs> Ya hayır ya. Bir Poco öldürdü bizi o kadar. Bir Pam yok mudur? Böyle kötü kraliçe Pam bizi öldürsün. Oha Pam.
Oha. Em, tamam.
Hayır direkt ölme. Kazanmaya çalışacaksın. Olsun.
Sonrasında Pam'e geçtik.
<laughs> Yani.
Poco'dan kurtulduk.
Yani en iyi karakterimiz.
Oo, on beş kupa sonra.
yetmiş altı jeton Pam.
Hı.
Yalnız Poco'nun kupası Pam'i geçmiş.
Şimdi geçeriz bence.
Yani.
Acı bun, bundan sonra birazcık daha şey yapalım. Sonra kendi hesabımıza geçelim.
God. God.
Oo, kaç kaç kaç.
Süper Ender sonuçta.
Dibe gelsene.
Hadi be gel sen de ona iki at.
Tamam, bu artık kesin öldü.
Bir de ölmüyormuş oradan. Kurtuluyormuş.
Kurtulamam. Oo, sen sekiz yükü ortadan mı buldun?
Başka nereden bulalım? Aa bak bul onu kovalıyor. Hadi. Hadi bul. Hadi koçum. Alırsın sen onu.
Hadi bak, senin adın benim burcum.
Dibe gelin.
Ama öleceğini biliyorum.
He bu Uy.
Be. Olsun beş.
Poco.
Maalesef. Bence kendi hesabımıza geçelim.
Ya. Yani ya.
Hemen.
Durduralım. Evet arkadaşlar. Hesabımıza geçtik. Ee, keşke burada da açsak kutuları ama Hasan Sey'in izin vermiyor. Burada da aslında görevler. Hadi ücretsiz kutu. Hadi.
Şöyle El Primo.
Epemo.
Epuma Epuma.
Hapçı, hapçı, hapçı.
Evet.
Natır. Netir, netir da.
Keşke burada da bir şey. Ne bileyim. onuncu kademeye kadar gelsek açsak. Ama Hasan Hüseyin Bey izin vermiyor.
Bazla başlayalım.
Aynen, hem görev.
Dur ya da. Belle başlayalım.
Niye? Oğlum bazı görev.
Ben şöyle karanlık. Olsun tek hesaplaşma da görev.
Bazı seçseydin ikisini birden yapsaydın.
Olsun.
Search. Protect. Search'le de başlayabilirdik. Search aldık ise. Yok artık. Search. Güzel. Ver azıcık da ben. Ne ilk hesapta sen oynadın. Ben sorun aksesuarını çok seviyorum ya, böyle ışınlanma var ya arkadaş.
Oynanıyor.
Sasin. Arkadaşlarımız için en azından şu mega kutuyu açsak olur mu?
Hangi kutu?
onuncu kademedeki.
Olur.
Tabii önce biriktirmeliyiz. O da var.
Aa, yok artık.
Oo, yok artık. Şimdi de Colette'e geçtik. on kupa kaybet.
on kupa kaybettik. on iki. Bir de bir ölünce. Olsun, Colette'in kupası normallerinden az. Yani yirmi rütbe değil.
Versen ben oynayayım. Kaç? on dört dakikadır sen oynuyorsun. Zaten video kaç dakika olacak? Zaten yarısından fazlasından sen oynuyorsun. Şimdi bir korktu sanki.
Öldü. Değil mi?
Ölme.
Yok. Ya.
İki Colette arasında kaldı yazık. Oğlum kaçsana.
Aa!
Hyper yok bizde.
İnternet kastı.
İnternet kazma. Versene.
Küçük oldum. Çok kupa kaybettik. Piper yok. Maalesef. Şurada yapayım.
Belki ya dip dibe olursan kim kimin öldürdüğünü anlamazsan.
Ne?
Tam dip dibe değilmiş. Harita böyle. Dip dibe olursa.
Ee,
Kim öl kim seni öldürdü anlamazsan.
nasıl?
Basbaya. Mesela dip dibe desen kim beni öldürdü diye anlayabilir misin?
Yandan bakarız üstten.
Mantıklı. Hadi koş.
O olmazsa da tekrardan bakarız.
O P M al.
Hani tekrar veriyor ya.
Pem.
Pem.
Peşimize bırakmıyor.
dokuz düşman roket görevi varmış. Biz bence şu görevleri yapalım, sonra devam edelim videoya. Değil mi?
Tamam.
Evet arkadaşlar, mega kutuya kadar gidemedik.
Arkadaşlar. Gelemedik.
Ama mega kutuyu da yarın açarız. Herhalde, değil mi?
Yani.
Yani savaş kutusuyla hemen başla. Hadi bir savaş kutusundan Leon gelmesi yok mu? Gelmedi.
Ama sanki biraz suyunu çıkardık gibi.
Aynen. Hadi büyük kutudan üç kız gelmeyecek.
elli dokuz. Gelmeyecek. Ver.
Hadi.
Allah'ım ne olur karakter.
Ne olur karakter ya, karakter. Hadi.
Allah'ım ne olur lütfen.
Hadi hadi. elli üç gene.
elli üç. Merhaba Mamoş.
Gel sen dokun.
Dokun.
Gelmedi. Kalan bonus son kutudan geldi. Harika. iki yüz jeton katlayıcı. altmış gelse buradan. E, yarın büyük ihtimalle sezonluk görevler.
Sanırım.
Aynen.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Yarın sonuna geldik. Eğer daha fazla e, challenge videosu gelmesini istiyorsanız e, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.